Arkadaşlar merhaba. Bugün bu videoda Koza altını teknik analiz yönden inceleyeceğiz arkadaşlar. Teknik analiz bakımından incelediğim ilk video Borusan oldu arkadaşlar. Borusan'la ilgili videoyu kanala yükledim. İsterseniz izleyebilirsiniz. İlk video olduğu için biraz uzun olmuş arkadaşlar. Ben de çok fark edemedim. Ama güzel bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bu yüzden videoları sonuna kadar izlemenizi öneririm. Ve bu videoda söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu videoları bilgilendirme amaçlı ya da eğitim amaçlı düşünebilirsiniz. Hisseleri analiz ederken arkadaşlar dokuz on tane indikatörü sizlere aktaracağım. Bu indikatörlerle alakalı bilgileri sizlere vereceğim. Bu bilgileri öğrendikten sonra artık hissede almalı mıyım, satmalı mıyım ya da hissedeyseniz kalmalı mıyımın cevabını siz zaten vereceksiniz arkadaşlar. Burada açık olan bir Fibonacci var arkadaşlar. Fibonacci bize doğrudan alım veya sat sinyali vermiyor. Sadece hissenin arkadaşlar direnç veya destek noktalarını bize gösteriyor. Burada arkadaşlar mesela şurada grafiğe baktığımızda şu yatay çizgilerden bahsediyorum. Burada yüz kırk seviyesi bizim için güzel bir destek olmuş. Hissenin fiyatı şu anda yüz kırk iki yetmiş arkadaşlar. İndikatörlere baktığımızda şurada Bollinger Bandını grafik üzerine attım arkadaşlar. Bollinger Bandında bir önceki videoda sizlere bahsettim. Dikkat etmemiz gereken esas husus şu. Fiyat grafiğimiz Bollinger Bandı'nın dışına çıktığı noktayı dikkat ediyoruz arkadaşlar. Buraları baz alıyoruz. Çünkü fiyat grafiğimiz her zaman Bollinger Bandı'nın içinde hareket eder arkadaşlar. Genelde mantık budur. Mesela şu bölge e, fiyatımız e, Bollinger Bandı'nın tam dışına çıkmış. E, mesela burada burada ama M A C D'ye baktığımızda M A C D indikatörümüzün de arkadaşlar normalde alım fırsatı olması için mavinin turuncunun üzerine çıktığı nokta olması lazım. Yani burada e, fiyatımız, e, fiyat grafiğimiz Bollinger Bandı'nın dışında tam şu noktada. Yani burada M A C D'ye de birlikte baktığımızda bundan dolayı hemen almıyoruz. Mesela S M I'de de arkadaşlar mavinin turuncunun üzerine çıktığı noktayı beklememiz lazım. E, Bollinger Bandı ile ilgili size şunu aktarayım arkadaşlar. Şu ortadaki çizgi yirmi günlük süreye göre ayarlanmış basit hareketli ortalama oluyor arkadaşlar. Yani normalde hattın dışına çıktığında hisse bir kere hattın içine yeniden gireceğini biliyoruz. Hattın içine girdiğinde şu ortadaki turuncu çizgiyi fiyat grafiğimizin geçtiği nokta işte bizim için esas güvenli alım noktası burası oluyor arkadaşlar. Bakın e, şimdi üç tane indikatöre üç indikatöre birlikte bakalım. Hem Bollinger bandında şu nokta e, fiyat grafiği turuncu çizginin üzerine çıkmış. Aynı zamanda bu nokta şurada görüyor musunuz arkadaşlar? M A C D'de mavi çizgi kırmızıyı geçmiş ve S M I'de de arkadaşlar tam bu noktada mavi turuncunun üzerinde. İşte üç tane indikatör bize al verdiğinde hisseyi mesela şu noktadan alırsanız yaklaşık olarak şöyle baktığımda yüzde yedi, yüzde sekizlik kısa vadede bir kar, hatta şunun üstüne aldığımızda yüzde dokuzluk bir kar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela KOZAL hissesine güncel olarak baktığımızda şu nokta e, S M I'da mavi turuncunun üzerine geçmiş arkadaşlar. Aynı şekilde şurada da M A C D, e, M A C D'de mavi turuncunun üzerine geçmiş. M A C D'de normalde arkadaşlar daha garanti olsun istiyorsanız sıfır noktasının da üzerine geçti. Yani mavinin turuncunun üzerinde olduğu hem de sıfır noktasının üzerinde olduğu noktayı baz alabilirsiniz. Ama burada üç indikatöre birlikte baktığımızda şu noktada e, Bollinger bandında e, fiyat grafiğim bandın dışına çıkmış durumda. Bandın içine burada giriyor. Şu noktada işte yirmi günlük süreye göre ayarlanmış basit hareketli ortalamanın üzerine çıkıyor fiyat grafiğim. Bu noktada e, görüyorsunuz M A C D de al sinyali veriyor. S M I de al sinyali veriyor ve e, Bollinger bandım da al sinyali veriyor. İşte bu noktada bu hisseyi alırsanız şuraya kadar, hatta tepeye kadar yüzde yirmi bir buçukluk bir kazanç elde edebilirdiniz arkadaşlar. Şu anda KOZAL hissesine baktığımızda arkadaşlar hala fiyat grafiğim Bollinger bandının içinde ve ortadaki turuncu çizginin üzerinde, yani olumlu şekilde hareket ediyor. M A C D'ye baktığımızda M A C D de mavi çizgi turuncunun hala bayağı üzerinde. Şurada arkadaşlar e, S M I'da, yani M A C D ile S M I birbirine çok benziyor arkadaşlar. M A C D sadece kısa vadede daha geç cevap veriyor arkadaşlar. Sinyallere daha geç verdiği için M A C D'ye normalde günlük veya haftalık değil de dört saatlik, iki saatlik, sekiz saatlik bakmanız daha faydalı olur. Ama S M I M A C D'ye göre daha erken sinyal veriyor. Hatta S M I'nin şurada sinyal verdiği noktaya baktığınızda M A C D burada vermiş ama S M I burada vermiş. Yani S M I'yi baz aldığımda kar marjınız daha fazla oluyordu arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yüzde otuz ikilik bir kazanç oluyordu S M I'nin sadece al verdiği noktada. Şimdi arkadaşlar burada son hissenin yüz kırk iki nokta dört T L olduğunu düşündüğümüzde Burada S M I şu bölgede mavi turuncunun altına sarkmış. Yani şurada normalde fiyatımız zaten düşmüş ama yeniden mavi turuncunun üzerine çıkmaya başlamış arkadaşlar. Çok ince şekilde burada ekranda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu anda yaklaştırayım biraz. Mavi turuncunun üzerine biraz çıkmaya başlamış. M A C D'de mavi turuncunun üzerinde ve fiyat grafiğim Bollinger Bandı'nın içinde ve ortadaki turuncunun üzerinde arkadaşlar. Şu anda yani olumlu gözüküyor. Burada S M I'yi ve diğerlerini birlikte takip etmemiz yine gerekecek arkadaşlar. Bunları tabii ki takip etmemiz gerekecek arkadaşlar. Eğer Kozal'la ilgili hafta içerisinde veya her gün veya iki günde bir video paylaşmamı istiyorsanız bunu lütfen yorumlar kısmında paylaşın arkadaşlar. Ben sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Bilgilendirme amaçlı, eğitim amaçlı bu videoları lütfen düşünün. Kesinlikle al sat tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar ve kimsenin hisseyi pazarlamasıyla, söylemesiyle de almayın arkadaşlar. Ben videolarda indikatörleri sizlere anlatıyorum, mantıklarını anlatıyorum. Sizler zaten bu videoları izlediğinizde almalı mısınız, satmalı mısınız, hissede kalmalı mısınız? Bunun yorumunu yapabileceksiniz arkadaşlar. Bu tarz videoları kanalda sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi şurada göstergeleri kapatayım. Başka indikatörlerle Koza Altın hissesine bakalım arkadaşlar. Şuraya stokastik R S I yazalım. Bir stokastik R S I'ye bakalım. Bir de medyana bakalım arkadaşlar. Bu iki indikatör de benim beğendiğim indikatörlerden. Hatta medyanla ilgili şu şeyleri bir kapatayım arkadaşlar ayarlar kısmından. Şu üst bandı kapatalım. Yani gereksiz yere bizim için. Bir de alt bandı kapatayım arkadaşlar. Tamam diyelim. Normalde arkadaşlar medyanda mantık şu. E, yeşil olduğu nokta bizim için alım fırsatı. Hatta medyanda şunları da kapatayım arkadaşlar. Şu medyanı bir de E M A'yı kapatalım. Normalde arkadaşlar yeşil olduğu kısım bizim için alım fırsatı. Hatta şurada pembe yeşile döndüğü noktada Kozal hissesinin fiyatını görüyor musunuz arkadaşlar? Burada hisse medyana göre alım vermiş ve burada hisseyi aldığınızda hatta medyanın şuraya kadar yüzde yirmi üçlük bir kazanç oluyordu. Ne zaman bu sinyali vermiş? bir Mart'ta. bir Mart'tan sonra on dört Mart'a kadar geçen sürede, yani on dört günlük sürede zaten yüzde yirmi dörtlük bir kazancınız oluyordu arkadaşlar. Aynı şekilde stokastik R S I'da da mantık şu arkadaşlar.
Burada yirmi ile sekseni görüyorsunuz. Yani yirminin altı mavi çizginin üzerine geçtiği zaman alım fırsatı, mavi kırmızıyı böyle aşağı yönde kestiğinde tabii tek başına değerlendirmeyin arkadaşlar. Diğer indikatörlerle korelasyon yapın. Hepsi, yani bütün indikatörler olumluysa tabii ki alım için değerlendirebilirsiniz. Burada mesela stokastik R S I'nin e, şurada şu bölgede alım sinyalini vermiş arkadaşlar. Burada stokastik R S I'yi dinleyip bir de medyan yeşil yandığında burayı dinleyip alsaydık dediğim gibi ta tepeye kadar yüzde otuz nokta beşlik bir kazanç oluyordu arkadaşlar. Stokastik R S I şu bölgede bir düşüş yaşayacağını mavi turuncunun altında geçerek göstermiş. Hatta burada hissede zaten düşüş olmuş. Ancak şu anda stokastik R S I'de de mavi yeniden kırmızının ya da turuncunun üzerine atmaya başlamış arkadaşlar. Bundan dolayı stokastik R S I'yi takip etmemizde fayda var diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar direkt e, şunları kapatayım. Bir de arkadaşlar göstergelerde basit hareketli ortalamaya bir bakalım. Yani hareketli ortalama da arkadaşlar e, normalde mantık şu. E, fiyat grafiğim hareketli ortalamanın üzerine geçtiği nokta bizim için alım fırsatı olarak gözükür. E, şimdi şöyle grafiğe baktığımda mesela şurada e, fiyat grafiğim hareketli ortalamanın altında, ancak şurada e, yukarı geçme çabası var. Yeniden düşüyor. Burada çıkıyor arkadaşlar tekrar. Mesela burada alsaydınız şu hattı görüyor musunuz? Bütün fiyat grafiğim hareketli ortalamanın üzerinde arkadaşlar. Burada Kozal hissesi hatta ta tepeyi alırsak yüzde altmış dokuz nokta dörtlük bir kazanç. Burayı baz alırsak yüzde elli beşlik bir kazanç getiriyordu. Şu anda Koza Altın hissesi şu bölgede düşüş yaşamaya başlamış. Şurada hareketli ortalamanın altına girmiş ama yeniden hareketli ortalamanın üzerinde işlem görüyor arkadaşlar. Çok fazla da video uzasın istemiyorum. Diğer video çünkü ilk videom oldu. E, bayağı uzadı arkadaşlar. Ortalama yönsel endeks. Burada A D X bize şu çizgi hissenin çıkacağı anlam taşımıyor arkadaşlar. Bu çizgi ne kadar eğimliyse ve hangi yöne olursa olsun orada fiyat neyse keskin bir fiyat hareketinin olacağı anlamını taşıyor arkadaşlar. Mesela burada yukarı doğru bayağı eğimli bir çizgi var. Burada hissenin hareketini zaten görüyorsunuz. Aynı şekilde burada da aşağı yönü, bu yukarı da olabilirdi arkadaşlar. Bu yöne takılmayın. Yani yön önemli değil A D X'te. Sadece A D X e, güçlü trendin olup olmadığı hakkında bana bilgi veriyor arkadaşlar. Bir de D M A'ya bakalım.
Şuna baktığımızda burada da arkadaşlar mavinin e, turuncunun üstüne attığı nokta bizim için alım fırsatı. Burada mesela mavinin turuncunun üzerine attığı nokta tam şu nokta. Yani şurada şu büyük mumun olduğu gün arkadaşlar üç Mart. Burada hisse yüz on sekiz yüz on dokuz liradaydı. Ne kadar çıktı zaten? yüz kırk dört, hatta şurada yaklaşık yüz elli lira kadar hisse çıkmış arkadaşlar. Şu anda mavi hala turuncunun üzerinde hareket ediyor arkadaşlar. Bir de farklı bir indikatöre bakalım arkadaşlar. Parabolik S A R'a bakalım. Arkadaşlar bir önceki videoyu Borusan ile ilgili çektim. Teknik analiz videosunu. Kanalda onu da izlemenizi öneririm. Orada bakmadığımız indikatörler var veya daha sonra bakacağımız farklı indikatörler var. Bunları ilerleyen videolarda sizlerle yeniden paylaşacağım arkadaşlar. Şurada parabolik S A R'a bakalım. Şimdi arkadaşlar parabolik S A R'da mantık şu. Doğrudan alım satım haberi veriyor bu indikatör. E, noktalar grafiğin üstünde ise sat demek oluyor. Şurada noktaları görüyorsunuz. Noktalar grafiğin altında ise al demek oluyor. Bu indikatörle alakalı da arkadaşlar günlükte değil de kısa vadeli belki dört saatlik iki saatlik bakmamız bizim için. Çünkü doğrudan al sinyali veya sat sinyali verdiği için daha sağlıklı karar almamızı sağlayabilir. Bu indikatörü de tek başımıza kullanmamamızda fayda var. Yine A D X ile veya arkadaşlar başka indikatörlerle korelasyon yapmamızda fayda var. Noktalar seyrek olduğu durumlarda burada hareketin, fiyat hareketinin çok daha hızlı olduğu anlamına geliyor. Noktalar sık olduğunda da biraz yataya yakın. Ve şurada zaten görüyorsunuz. Burada noktalar sık arkadaşlar. Burada biraz daha şu diklikte seyrek. Şu anda parabolik S A R'da fiyat grafiğimin altında arkadaşlar. Yani üstünde değil. Şurada üstündeydi. Düşüş yaşamış. Burada yeniden alta girdi. Yani parabolik S A R'da şu anda bizim için olumlu gözüküyor arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar çok fazla uzamasın. Koza altın ile ilgili e, teknik anlamda birkaç indikatörle, hatta belki beş altı indikatörle koza altını değerlendirmeye çalıştık. Diğer videolarda sizlerle farklı indikatörleri paylaşacağım arkadaşlar. İndikatörlerin ne olduğunu, ne anlama geldiğini sizlere aktarmaya çalışacağım. Dediğim gibi sizler videoyu izlediğinizde bu hissede kalmalı mısınız, satmalı mısınız? Buna kendiniz karar vereceksiniz arkadaşlar. Benim herhangi bir şey söylememe gerek yok. Ben sadece sizlere indikatörleri anlatacağım. Sizler zaten olayı kavrayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve koza altın ile ilgili her gün veya iki günde bir bu şekilde video kanala yüklememi istiyorsanız bunu lütfen videonun yorumlar kısmında paylaşın arkadaşlar. Sizler için faydalı neyse bunu sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.